Haziran sonu itibariyle ihtiyaç kredisinde bileşik ortalama faiz oranı %74,6, ticari kredide ise %61,1'e çıkarken krediler ikinci çeyrekte hız kesti. Fakat ortalama faiz oranları %8,5, %9 civarında seyrederken döviz kredilerinde çok hızlı artış görüldü. 2024'ün ilk yarısında bankaların toplam kredi hacmi 2 trilyon 173 milyar TL yükseliş ve %18,6 büyümeyle 13 trilyon 803 milyar lirayı gördü. Düşük faiz politikasının uygulandığı 2023'ün ilk yarısında kredilerde %32 oranında büyüme kaydedilmişti. 6 aylık kredi büyümesinin 525 milyar 895 milyon TL'lik tutarı tüketicileri kredi ve kredi kartlarında gözlenirken ticari kredi hacmi de 1 trilyon 647 milyar TL artış kaydetti.